Çok güzel bir keten takım anlatacağım size. Üç rengiyle bizimle olacak. Önce siyah renginden başlamak istedim. Siyah olduğu için çok yaklaşamıyorum. Kollarımız düşük kol. Şöyle aslında hakim yakadır ama şöyle kıvırabildiğinizde şurada bir V detayımız oluşuyor. Yumuşacık bir dokusu var. Yine kalitesine göre fiyatımız çok çok iyi. Salaşlığı çok güzel, rahatlığı çok güzel. Her yaşa, her bedene diyoruz. Yine büyük bedenler, salaş giyinmeyi sevenler bu ürünümüzü kaçırmıyorlar. Ben bir topuklu ile kombinledim ama yine boyunu posunu gösterebilmek için düz bir sandaletle, spor ayakkabılarla, her şeyle kombinleyebileceğimiz keten salaş takımımız. Belimiz yüksek bel, bel kısmı lastikli, şöyle göstermeye çalışıyorum. Gerçekten çok rahat bir takım. Yan taraflarımızda da pantolonda küçük yırtmaç detaylarımız var. Yine o kadar da çok derin değildir. Kaçırılmayacak kadar güzel. Arka uzunluğu çok ideal. Siyah rengimizi ekleyeceğiz web sitemize. Üzerindeki bir beden 1, 2, 3 ve 4 bedenlerde bir bedeni 36, 38, 2 bedeni 40, 42, 3